Yani şok geçirdik, resmen şok.
Yazıyı annem gördü saat 8'de.
Evet. Biz uyuyorduk o saatte.
Beni uyandırdı.
Sonra haber geldi bize de.
Beraber aşağı indiğimizde koskocaman Alevilere ölüm.
Evet.
Bir duvara yazılmış bir spreyle bir mesaj. Üstüne de bir çarpı koskocaman. Hemen yan binaya gittik çünkü yan binamızdaki insanlar da Aleviydi. Onlarda öyle bir şey bulunmadı. Yani bu ırkçılıktır açıkçası. Biz bütün insanlarla burada kardeş gibi yaşamayı bildik. Yıllarca böyle sürdü. Kurbanlar kestik. Sünni mezhebinden olan insanlar da kurban kesti. Birbirimize kurban verdik. Yani daha önce böyle bir şey yaşanmamıştı açıkçası. Daha önce hiç böyle bir durum olmamıştı.
Böyle bir şey yoktu.
Ama Alevilere yönelik ırkçı söylemler vardı. Ol Alevi, yani bu Alevidir, işte bu dinsizdir.
Irk ayrım yapıldı yani.
Böyle söylemlere bazen maruz kalmıştık. Mesela arkadaş çevresindeyiz. Mesela herkes camiye gidiyordu. Biz de gidiyorduk. Ayrım gayrım yapmıyorduk. Ama sonrasında bize diyorlar ki sen Alevisin, senin burada ne işin var? Biz sonuçta hepimiz Müslümanız.
Ya terbiyesizce bir şey yani. Küstahça bir şey. Hangi alay eder gibi. Yani çok ukala bir kelimeler.
Biz yıllardır bu mahallede kardeşçe yaşamasını bildik. Kimseye bir zararımız olmadı. Yani böyle bir şeyin yapılması çok yanlış bir şey. Tasnif etmiyoruz. Bu dönemlerde artmaya başladı. Yani önceki dönemlerde böyle bir şey yoktu.
Çok terbiyesizce.
Bu açıkça bir ölüm tehdididir.
Aynen.
Bu ırkçılıktır, faşistliktir. Başka bir şey değil. Yani bizim kimseyle bir alıp veremediğimiz de yok. Demek ki karşı tarafın bizle bir alıp veremediği var ki böyle bir mesaj bırakmışlar bize.
Aynen.
Hanemize tecavüz ettiler yani açıkçası. Olaya şahit olmuştuk. Dedem bilir cemevi yapılırken. Onun dışında hiç böyle bir şey yoktu. İstemediler yapmayı. Yani karşı çıkmaya çalıştılar. İnşaat demirlerini çalmaya çalışan olmuştu yani. Biz bunlara şahidiz. Büyüklerimiz de vakıf bu konulara. Onun dışında konuya çok vakıf değilim.
Var. Yani bu bir bilene bir şifre yani. Başka bir şey koyamıyoruz adını. Yani bu bir tehdit yani. Binamıza karşı yapılan bir tehdit, saldırı. Irk yani böyle ayrım bilmem ne. Bunlar çok ayıp şeyler.
Bütün Alevilere yapılmış bir hakarettir. Irkçılık bir söylemdir.
Terbiyesizlik.
Terbiyesizliktir açıkçası. Affedersiniz. Bütün Alevi insanların bir olmasını istiyoruz. Bizimle olmasını istiyoruz.
Evet.
Çünkü biz bayağı tehdit altındayız bu konu hakkında.
Tedirgin ben.
Tedirginiz açıkçası, öyle söyleyeyim size. Çünkü bu bir ölüm tehdididir. Bu bilinçli yapılmış bir şeydir.
Tehdide karşı biz boyun eğecek değiliz.
Biz direkt zaten ben polise bildirdim.
Evet.
Evimin dedim duvarında yazılar var. Yardımcı olur musunuz? Tedirginiz dedim. Polisler de geldi. İlgileneceklerini söylediler. 2 gün boyunca sabah, öğlen, akşam polisler gelip gidiyordu. Bilmiyoruz konu ne kadar araştırılıyor, o kadarına vakıf değiliz. Ama polise yardım bekliyoruz yani polisten yardım bekliyoruz.
Evet, destek.
Çünkü bu bir açık bir ölüm tehdidi.
Yani başka da bir şey olamaz zaten.
Polislere biz bildirdik. Gereken makamlara da bildirildi. Gereken yapılmasını istiyoruz.
Arz ediyoruz özellikle de.
Tehdit altındayız. Bugün birisi kalkıp evimize çarpı atıyorsa, evimizin bahçesine, duvarına, kim bilir yarın bir gün evimize girip neler yapabilir.
Evet.
Bu böyledir. Biz kardeşçe yaşamayı biliyoruz. Yapanın en kısa zamanda ya kendi teslim olmasını istiyoruz ya da polis ekiplerince yakalanmasını istiyoruz.
Evet.
Gereken yapılmasını arz ederiz.